Merhaba arkadaşlar, Sosyete Safası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu Ayça Aşin Turan'dan yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Güzel oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmaya devam Etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.